Ekranların gülümseyen dans pistlerinin hareketli yıldızı, sosyal medyanın fenomeni. Peki ya perde arkası? Bugün Demet Özdemir'in hayatındaki skandalları, gizli aşkları, aile sırlarını ve eleştirilen yanlarını tüm çıplaklığıyla konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Çaylarınızı, kahvelerinizi hazırlayın. Bu hikaye sandığınız kadar kusursuz değil. Demet bin dokuz yüz doksan ikide Kocaeli'nde doğdu. Taşralı bir kız büyük hayallerle İstanbul'a geldi. Anne ve babası ev içinde sürekli kavga ediyor. Yer yer bu kavgalar şiddete dönüşüyordu. Çocukluğu oldukça sıkıntılarla doluydu. Huzursuz bir ev ortamında sürekli annesinin ezilmesine tanık olarak büyüdü. Annesi en sonunda dayanamadı ve boşanma davası açtı. Bu boşanma sonrası annesi ve ablası ile birlikte İstanbul'a taşındı. Taşınma sonrası babasıyla uzun süre görüşmedi. Babası özellikle annesine olan hırsı ve kini yüzünden çocuklarını da ihmal ediyordu. Demet röportajlarında babam çok inatçı, çok zor bir insandı diyerek bu durum için ipucu veriyordu. Bazı magazin dedikodularına göre babası Demet'in ünlü olmasına içten içe kıskançlık duymuştu. Demet'in ekonomik olarak iyi durumda olması ve annesine, ablasına destek olması babasında kıskançlık oluşturmuştu. Babası onların kendisine muhtaç olmasını istiyormuş. Özellikle Demet Özdemir ablasının ekonomik olarak ailenin yükünü omzuna aldığını sıkça dile getirir. Anne ve babası boşandıktan sonra ablası evin erkeği olmuş ve Demet'in okuması için elinden geleni yapmış. Bu yüzden Demet şimdi ablasına maddi olarak da hep destek oluyor. Küçük yaşta dansa başladı. Dans konusunda çok yetenekliydi. Dans kurslarına gitti ve kendisini daha da çok geliştirdi. Bengü'nün sahne ekibine girmeyi başardı. Bengü konserlerinde dansları ile dikkat çekti. Ardından Efes Kızlar Dans ekibine girdi. iki bin dokuzda da Mustafa Sandal'ın Ateş Et ve Unut klibinde dansçı olarak yer aldı. Hemen ondan sonra da Bengü'nün klibinde yer aldı. Bengü'nün klibinde dans etmiyor, klipte oyunculuk yapıyordu. Buradaki tipi ve oyunculuk yeteneği dikkatleri çekti. Demet de rol yapmayı sevmişti ve oyuncu olmaya karar verdi. Lakin sektör zordu. Sırada bekleyen bir sürü yetenekli insan vardı ve öne çıkmak için çok fazla uğraşması gerekiyordu. Demet'in artısı Bengü ve Mustafa Sandal gibi isimlerle çalıştığı için onları tanıyor oluşuydu. iki bin yirmi üçte Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle ilk ciddi rolünü aldı. Burada yardımcı roldeydi. E ardından iki bin on dörtte Kurt, Seyit ve Şura dizisiyle tarihi bir döneme adım attı. Dizi başarılı olmadı ve kısa sürede final yaptı, orası ayrı. Ama burada da dedikodular vardı. Sette romantik krizler, rol arkadaşı Kıvanç Tatlıtuğ ile fazla mı samimi diye dedikodular dönüyordu. iki bin on beşte Çilek Kokusu dizisiyle ilk başrolünü kaptı. Bu dönemde magazin köşeleri sürekli onun hakkında Yeni nesil yıldız hızla parlıyor. Bakalım bu kadar hızlı yükseliş onu yorar mı diye yazdı. iki bin on sekizde Erkenci Kuş ile büyük çıkışını yaptı. Bu dizide Can Yaman ile başrolü paylaşıyordu. Özellikle dizi İspanya'da çok sevildi ve Can Yaman'ın çok büyük İspanyol hayranları oldu. Demet Erkenci Kuş da Sanem karakteriyle milyonların kalbini kazandı. Can Yaman'la ilgili de konuşulacak çok şey var. Ama onu ayrı bir videoda konuşuruz. Demet her dizide başrol arkadaşları ile aşk dedikodularına karıştı. Özellikle erkek oyuncular ile fazla samimi oluyor. Neden özellikle erkeklerle samimi, kadınlar ile mesafeli diye konuşulmaya başlandı. Çilek Kokusu setinde Yusuf Çimen ile aşk dedikodularına karıştı. Furkan Palalı ile yakınlaştı mı yoksa sadece set aşkı mı? Magazin her gün bunu konuştu. Kıvanç Tatlıtuğ'ya da fazla samimi davranması onu eleştiri odağı yaptı. Ve gelelim büyük aşkı Oğuzhan Koç'a. Oğuzhan Koç O Ses Türkiye jürisiydi. iki bin yirmi bire giriş yılbaşı özel O Ses Türkiye programına Demet Özdemir de konuk oluyor. Hatta bir şarkı söyleyerek herkesi büyülüyor. Oğuzhan'la da ilk orada karşılaşıyorlar. O dönemde Demet T V sekizde Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde başrolde. Oğuzhan da T V sekizde O Ses Türkiye jürisi. Yani ikisi de Acun Ilıcalı'nın samimi olduğu kişiler. Oğuzhan Demet'i çok beğeniyor, Acun da ikisini bir araya getiriyor ve aşk doğuyor. Malum o dönemde korona sıkıntısı tüm dünyayı sarmıştı. Demet ve Oğuzhan o dönemde birlikte tatile çıkıyorlar ve ilk kez birlikte görüntüleniyorlar. iki bin yirmi ikide evlendiler. Herkesin konuştuğu bir düğün oldu bu. Demet kariyerinde yükselmeye devam ediyor, Oğuzhan ise bir düşüşe geçmişti. Evlilik öncesi Demet ve Oğuzhan arasında birçok kıskançlık sorunu yaşanmıştı. Özellikle Oğuzhan Demet'i rol arkadaşlarından çok kıskanıyordu ve bu yüzden sık sık kavga ettikleri biliniyordu. Tam o dönemde Aşk Taktikleri filmindeki partneri Şükrü Özyıldız'ı Oğuzhan çok kıskanıyordu ve Demet'in onunla görüşmesini istemiyordu. Bu sebeple kavga etmiş ve ilişkilerine ara vermişlerdi. Ama Oğuzhan Demet'in gönlünü almak için araya Acun Ilıcalı gibi birçok ismi soktu ve barıştılar. Bu barışmanın ardından kısa sürede evlilik kararı aldılar. Yani birbirlerini çok seviyorlar ama anlaşamıyorlardı. Bu nedenle aslında bu evlilik büyük hataydı.
Eş olarak kabul ediyor musun? Bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musun? Evet.
iki bin yirmi ikide evlendiler ve tam bir yıl sonra yine kıskançlık krizleri sebebiyle boşandılar. Demet artık Türkiye'nin en çok kazanan, en sevilen kadın oyuncusu olmuş. Oğuzhan ise pek de hatırlanmayan bir isim haline gelmeye başlamıştı. Demet'in kariyerindeki bu yükseliş ve Oğuzhan'ın düşüşü de bu evliliği bitiren noktalardan biri olmuş. Demet her daim eleştiri odağı olmayı başardı. Dansçıydı, nasıl bu kadar yükseldi diye ahlaksızlık dolu imalarda bulunan insanlar oldu. Oyunculuğu yerden yere vuruldu, hep benzer rollerde diye eleştirildi. Aile hayatı gündem oldu. Babası ile küs olması, aile içi sorunları hep gündeme getirildi. Oğuzhan sonrası kısa sürede iş insanı Kadir Güneş ile sevgili oldu. Birlikte kar tatiline gittiler ve aşkları belgelenmiş oldu. Hala da birlikteler. Oğuzhan Koç ise Hazal Subaşı ile iki yıldır sevgili. Demet Türkiye'nin en çok kazanan kadın oyuncularından demiştim. Geçtiğimiz senede Yunan adalarından bir milyon euroya yaz tatilleri gidebilmek için bir ev alarak Yunanistan'da da gündeme geldi. Bu şu anın parasıyla yaklaşık elli milyon T L ediyor. Demet şimdilerde ise Eşref Rüya dizisiyle adından sıkça bahsettiriyor. Dizi şu anda en çok reyting alan dizilerden birisi. Üstelik dizi İspanya olmak üzere hem Avrupa hem de Arap ülkelerine de satılıyor ve bu da Demet'in dünya genelinde popüler bir isim olmasını sağlıyor. Demet Özdemir'in ablası da çok konuşulan isimlerden oldu. Abla Derya Özdemir görünüşüyle çok eleştiriliyor. İnsanlar en çok da Demet bu kadar güzelken ablası neden bu kadar çirkin diye Derya'yı yerden yere vuruyorlar. Derya Özdemir oldukça zayıf, Derya'nın eşi ise aşırı şişman. Bu da yine eleştiri konularından oldu. Demet Özdemir burun, çene, dudak olmak üzere birçok estetik ameliyat yaptırmış bir isim. Estetiksiz hali internette en çok eleştirilen dalga konusu olan ünlülerin de başında geliyor Demet Özdemir. Ablasının da yanlış estetik operasyonlar sonrası yüzünün bozulduğu söyleniyor. Ama şunu unutmamak lazım, Demet Özdemir'in bugünlere gelmesinde en büyük katkı ablasınındır. Derya kardeşi Demet'e hem anne hem baba olmuş, her daim onu desteklemiştir. Demet için ablası çok kıymetlidir. Evet, Demet Özdemir. Kimi için dünyalar güzeli, kimi için estetik bağımlısı. Kimi onu çok seviyor, kimi ondan nefret ediyor. Ama şu bir gerçek ki Demet sıfırdan muhteşem bir kariyer inşa etti ve o Türkiye'nin en çok tanınan, en çok kazanan kadın oyuncularından birisi. Sen Demet'i seviyor musun? Yorumlarda konuşalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.